Biri benim canıma kastetmiş. Hem de kendi çatımın altında. yirmi dört saat bunu araştıracaksınız. Suçlu kimse bulacaksınız.
Yapanı sürüm sürüm süründüreceğim.
Ne zaman bitecek Nur? Bu içindeki
Vedat'ın ölümle burun buruna gelişi Köroğlu yalısında büyük yankı uyandırır. Nur bir anda şüpheli konuma düşerken, Mali ve Leyla bu durumdan faydalanarak kendi planlarını uygulamaya çalışır. Ancak Nur'un beklenmedik bir hamlesi tüm dengeleri sarsar.
bitecek Nur. Bu içindeki kötülük ne olursa bitecek. Daha kaybedecek neyin kaldı senin?
Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ve bu çok tehlikeli bir şey.
Kimdin sen?
Eren ben. Handan'ın oğlu Eren.
Nasıl hallettin bu yurt işini?
Kendime göre yöntemlerim var. Yani tek marifetim sihirbazlık değil. Önemli olan senin mutluluğun.
Leyla, Eren'in geçmişiyle ilgili öğrendiği gerçekleri Eren'e açıklamaya karar verir. Ancak bu itiraf, Eren'in hayatında bir dönüm noktası olacak, hem Leyla'ya olan güvenini hem de ailesine dair algısını değiştirecektir. Öte yandan Mali, Nur'un savunmasız durumunu fırsat bilip yalı içindeki konumunu sağlamlaştırmaya çalışır. Ancak Nur, geçmişin karanlık sırlarını kullanarak Mali'yi köşeye sıkıştırabilecek güçlü bir bilgiye ulaşır. otuz yedinci bölümde hem aile içindeki dengeler değişecek, hem de Nur'un gerçek kimliği açığa çıkma eşiğine gelecektir.